Efendim, bu haftaki konumuz tarihte ve ağırlıklı olarak Osmanlı'da idam, işkence, can alma biçimleri, böyle biraz sadist bir konumuz var ama tarihimizde bunun çok örnekleri vardır. Sadece bizim değil, bütün dünya tarihinde çok örnekleri vardır.
Bütün dünyada.
İşte bunları tartışacağız, konuşacağız. Ve elde olan bazı fotoğrafları da, resimleri de, çizimleri ve minyatürleri ekrandan göreceğiz. İsterseniz bizdeki usullerden başlayalım. Eski Türk adetinden nedir kural? Hanedan mensubu olanların kanı akıtılmaz. Öldürülecekse, canı alınacaksa hiçbir şekilde kanı yere damlamayacak şekilde öldürülür. Eski Türklerden, eski ilk Türk devletlerinden bu yana uygulanan bir kuraldır bu, hiç değişmemiştir.
Moğollarda da var aynısı.
Moğollarda, Cengiz Han'da falan da var. Ve dikkat ederseniz mesela Osmanlı tarihinde öldürülen padişahlar, şehzadeler çok vardır. Özellikle şehzadeler çoktur. Fakat efendim boğduruyorlar, şey yoktur.
Boğdurtulurlar.
Kafa kesilmez.
Yoktur.
Kan akıtılmaz, kafa kesilmez.
Avrupa'da var. Avrupa'da yok.
Avrupa'da var. Bizim kadar kibar kanunları yokmuş.
Krallar zaten en meşhur
Onun için. Dolayısıyla eski Türk devletlerinde bir hanedan mensubunun veyahut çok önemli bir devlet görevinin, çok saygı gören bir devlet adamının idamı nasıl yapılır? Keçeye sararlarmış. Basit, kolay bir çözüm. Keçenin kenarına getiriliyor. Adam uzun bir keçe ama böyle birkaç metrelik ilave eklenmiş. Biliyor musunuz o usulü? Keçenin kenarına getiriliyor. Efendimiz uzanınız diyorlar. Adam keçeye yatıyor. Halıyı katlar gibi rulo haline getiriyorlar.
Rulo halinde.
Sonra onu büyük bir ovanın ortasına getiriyorlar. Üstünden birkaç bin atlı geçiyor.
halifeyi öyle öldürüyor değil mi Moğollar?
Moğollar şeyi de öyle öldürdüler. Bu Abbasi Halife'yi.
1258'de. Son Ali, evet Abbas Ali Bağdat'taki.
Bağdat'taki son Abbasi Halifesini asalet ünvanı vermişler. O şekilde öldürüyorlar. Keçeye sarıp binlerce atlı geçiyor üzerinde.
O keçe bizim bildiğimiz bugünkü keçeden farkı ne?
Vallahi o ilamlarda bulunmadım ama keçe hemen hemen aynı.
Ay siz geçenlerde diyordunuz ya bu keçeler aynı değil artık diye.
Ha, onu demedim.
Ya keçe cinsinden bahs.
Şimdi imal edilen keçelerin eski keçe, bugünkü keçeler dediğiniz şu anda yapılanlar mı?
Hı hı.
Herhalde yakındır ama pek aynı keçe olduğunu sanmıyorum. Çünkü şu anda imal edilen keçeler bundan 30-40 sene önceki keçelerle aynı değil. Şeysi. Yani bunu anlatması çok zor.
Hissiyatından mı bahsediyorsunuz yani?
Elinize alınca anlıyorsunuz şeyi. Veyahut işte şeyden, Şu, bu tambur mızrabı. Bu kaplumbağadan yapılır. Kaplumbağanın, deniz kaplumbağasının suyun altında kalan kısmındaki kabuğudur bu.
Karnının yani.
Ama şöyle bir parça aslı bunun. Hani o makyaj kutuları, parfüm şeyleri, para, mücevher kutuları falan yapılır ya bağdan.
Bir de ben bir şey görmüştüm. Kaplumbağa kabuğundan yapılmış. Bizde vardı ama çok üzülüyordum. Likör seti. İçinde minik minik likör bardakları var.
Ha.
Böyle açılıyor.
Ama o şey değil. Üst değil o, alttaki kısım.
O evet evet işte.
Bakın nereden geldik onu. Mesela biz bu mızrabı keçeyle parlatırdık. Önce eski keçelerde şu şekilde şöyle çevire çevire parlatılır. Sonra ıslatılmış sigara külüyle daha çok parlatılırdı. Mesela şimdiki keçelerle ben bunu yapamıyorum, olmuyor. Ki çok sert bir malzemedir bu. Pek yanmaz da böyle. Şeyde yani üzerinde pütürlü bir şey bırakıyor şimdiki keçeler. Yani bu idamlardaki keçeler herhalde şimdi çok nadir, müzelik, el yapımı ciddi güzel keçelerdi. Ve böyle cenaze şeyi mahkumu ortaya koyuyorlar. Birkaç yüz atlı gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Birkaç tur atıyorlar. Ondan sonra işte pelte haline geliyor. Havanda dövülmüş gibi. <clears throat> Bu şekilde öldürülüyor. Evet.
Keçe, pardon, sadece son bir parantez açacağım. Bir iki hafta önce bu işkence metodlarından bahsederken kıldan gömlek giydiriliyor demiştim ya.
Hı hı.
O da bir tür keçe.
Keçe tabii ıslatılınca çeker o.
Yani evet ve yani işkence gibi olur. Çünkü inanılmaz kaşındırır.
Evet. Evet.
Ve onları yani böyle yıllarca giymek durumunda kalıyorlar.
Tabii. Ya insanoğlu neler keşfetmiş.
Evet ben evet konuşacağız zaten <laughs> bin türlü işkence metodunu.
Nelerle uğraşmış. Evet. Evet.
Tabii şeyin.
Mesela dibekte dövme.
<laughs>
Bu şeyde şimdi duruyor mu bilmiyorum. 1950'li yılların tarih dergilerinde Topkapı Sarayı'nda bir şey var. Dibek var. Büyük bir havan. Yani çapı şöyle 1,5 metrelik falan bir mermer veya taş veya normal taş yani bir havan var. Adam idam ediliyor. Efendim ondan sonra getirip kafasını orada adamlar ellerinde sopalarla sanki şey döver gibi, pelte yapar gibi veya o yemek şeyi gibi kelleyi dövüyorlar.
Tabii o çok ağır suçlar için.
Ama caydırıcı.
Tabii caydırıcı. Yani şimdi Osmanlı'nın bir merhametinin kuvvetli olduğu yeri vardır ama devlete karşı toplum huzurunu bozan suç işlendiği zaman dediğiniz gibi tam ibretlik cezalar veriyor.
Caydırıcı.
Yani bunun en önemli sebebi bu. Yani çünkü özellikle eşkıyalara mesela yol suyup devlet otoritesini sarsanlara karşı yani bir sürü birazdan bahsedeceğiz çengel cezaları var, kazık cezaları var.
Evet. Evet.
Ve ortalık yerde herkes görsün de.
Tabii görsün diye. Yani zaten en önemli amaç ibret. Yani bunu görülsün, aynı suç işlenmesin, devlet otoritesi sarsılmasın, bir daha devlet otoritesine karşı gelmesin diye. Meşhur eşkıyalara bunu yapıyorlar özellikle.
Ama mesela 17. yüzyılda bir mumlama metodu var.
O dönemde uygulanmış. Erhan'ın dediği gibi yol kesen, şaki, eşkıyalı, eşkıya efendim. Şöyle çapraz şekilde bir tahtaya ellerinden ve ayaklarından bağlanıyor. Ama çakmıyorlar.
Romalılar gibi. Hı.
Çarmıh değil yani.
Çarmıh değil. Bağlanıyor. Sonra efendim omuzları ve kalçaları oyuluyor bıçakla, mum koyuyorlar içine. O mumları yakıyorlar. Sonra bunu bir devenin üzerine koyup, ölmüyor çünkü adam tabii. Çok büyük ıstırap çekiyor ama ölmüyor. Devenin üzerinde şehir turu yapıyorlar. Ölene kadar kan kaybından. Ya bir şey vardır, bir İran elçisi topun içine mi girer? Neydi o?
Ha şey var, o ilginç bir şey. 18. yüzyılda evet
Komik bir hadise. Yani ceza falan değil ama aklıma geldi şimdi o.
Raşid tarihinde anlatılıyor. Şimdi bir İran elçisi gelmiş. Tabii bu elçilerin Osmanlı'nın en önemli hasımlarından birisi İran. Yani çünkü Safeviler yani doğuda birbirlerine gösteriş yapıyorlar.
Evet.
Yani onların elçilik heyeti bize çok gösterişli gelir. Önemli hediyeler verir. Bizim elçilik heyetlerimiz gider. Çok aynı şekilde anlatılır.
Aynı şekilde.
Hatta Pembe İncili Kaftan'da böyle bir hikayedir. Şimdi elçi geliyor. Tabii elçinin gözü korksun diye çok büyük bir top şey yapıyorlar, gösteriyorlar.
Silah yani.
Silah top tabii, top. Yani bildiğimiz top ama çok büyük.
Evet.
Şimdi komiklik şu.
Futbol topu.
<laughs> Şimdi adam diyor ki ben bunu İran'a gittiğim zaman nasıl tasvir edeceğim? Orada birisi de diyor ki içine girdiği <laughs> içine insan alan top olduğunu söylersin diyor. Yani içine insan girebilen bir top. Top da yeni ateşlenmiş. Adam içine girince <laughs> yapışıyor.
Sıcak.
Sıcak. Adamı zar zor zorla çıkarıyorlar. Yani ölmemiş ama her yeri yanmış adamın.
Ölmüş mü adam?
Yani bu tabii şey <laughs> yani Raşid de buna, Raşid tarihinde anlatılıyor. Çok güzel bir, yani ilginç komik bir hikayedir. Yani adam öyle demişler. Sen içine gir. İçine insan girebilen bir top yapmış Osmanlılar dersen ama adam sıcak olduğunun farkına varmadan girene kadar yapışmış. Yani böyle tarihte şeyler de var tabii, ilginç hadiseler. Özellikle İran'la şeyle böyle elçilik tabii olabilir de yani ondan sonra adam elçi topun içinde ölebilirdi yani.
Diplomatik bir skandala neden olmamış mı bu? <laughs> Nasıl elçimizi topun içine...
Yani her türlü şey olabilir. Yani böyle daha önce anlattık o İran vezirini yok edilmesini vesairesini bizim programda daha önce Osmanlı topraklarında karışıklık çıktı.
Ağır ağır anlat Erhan'cığım, ben bile anlamıyorum. Hızlı konuşan ben anlamıyorum. Tırr diye değil.
Osmanlı topraklarında bir casusluk yapmak için gelen İran veziri vardı daha önce, Masum Sultan.
Hafif hafif. Ha. Evet.
Devlet bunu eşkıyalara öldürtüyor. Sonra da İran'a taziye mesajı gönderiyor. Yani başınız sağ olsun eşkıyalar yakında bulunacaktır katilleri diye.
Ama şey olmuş.
Ortalığı karıştırmaya gelmiş.
Tabii karıştırmaya aslında iki taraflı. Burada Türkmen toplayıp İran'da da devleti kurmaya çalışıyor. İran'ın dışına geldiği için o da sesini çıkarmıyor.
Hı hı.
Tabii elçilerin hikayeleri farklıdır yani. Böyle elçi gelmişken bir ikisini anlatalım.
Hı.
17. yüzyılda Fransa ile ilişkilerimiz bozuluyor. Fransa bizim Avrupa'daki işbirliği yaptığımız yani stratejik ortaklarımızdan birisi o dönemde. Dost. 17. yüzyılda 14. Louis meşhur Güneş Kral zamanında biraz Osmanlılara karşı cepheye destek vermeye başlıyor. Mesela bir Girit asker gönderiyor Osmanlılar Girit'i kuşatırken. 1663'te Avusturya'ya karşı savaşan Osmanlı ordusunun karşısına Fransızlar yardım gönderiyorlar Avusturya'ya. Sengotor'da biz zaten mağlup oluyoruz. Ve o sıra Osmanlı'la araları açılıyor. Elçi Fazıl Ahmet Paşa, Köprülü Mehmet Paşa zamanında ve Fazıl Ahmet Paşa zamanında çeşitli olaylar yaşanıyor.
Erhan'cığım dönemi söyle, dönemi. Yılları söyle.
1660'lı yıllarda
Ha.
İngiliz yangının olduğu Londra yangını.
17. yüzyılın ortalarında evet, büyük yangın. Tabii onun da büyük bir faydası var. Bir gün anlatırız. Yani veba ortadan
Evet.
Ay ne olur oraya geçmeyelim bir de, evet.
kalkmıştır. Şimdi
Ama bir veba hastalıklar tarihi de yapalım bir gün çok
Vebayı yaparız, bir gün vebayı yaparız.
vebayı elçi silahla girmeye çalışınca sultanın huzuruna zaten belgeler yakalanmış Venedik'le Osmanlı'nın savaştığı İtalyan şehir devletiyle mektupları var. Yatırın bunu falakaya diyor sadrazam elçiyi.
Kime? Ha.
Diplomatik dokunulmazlığa falan bakmıyorlar. Adamı falakaya yatırıyorlar, iyi bir dövüyorlar, sonra da gönderiyorlar. Yani sen diyorlar Osmanlı topraklarında düşmanla işbirliği yapacaksın. Sultanın sadrazamın huzuruna silahla girmeye kalkacaksın. Yani böyle elçilerle ilgili birçok ilginç hikayeler vardır.
Hı hı.
Tabii bu şöyle.
Bir tanesini de döverler ya tekme tokat.
İşte bunu dövüyorlar. Bunu dövüyorlar.
Yüzüne hayır.
O bir de Rus elçisinin oluyor öyle.
Şeyde Rus yüzüne bakıyor.
İkinci Beyazıt zamanında. Hı hı.
baktığı için.
Nasıl yüzüne baktı diye şey tekme tokat döverler.
Ama tabii bu şöyle. Güçlü olduğunuz dönemde tasarruf sizin elinizde. 19. yüzyılda da bu sefer elçiler karışıyorlar her şeye.
Tabii canım.